Rüyada vakıf olmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Vakıf olmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada vakıf olmak görmek. Vakıf olmak, kendisi için gizli olan bir meseleye muttali olduğunu görmek, gizli bir ilimle ya da büyük bir sanat ile tabir edilir. Gizli olan şeye rüyada muttali olduğunu görmek, maden gibi şeylere muttali olacağına. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.